Bahar geldi, havalar ısındı. Haliyle her üç videonun ikisinde mutlaka bahsettiğimiz yürüyüşün sağlığa faydaları konusundan bir de ayrı bir videoda bahsetmek istedik. Tempolu yürüyüş. Konumuz yürüyüş yapmanın sağlığa faydaları. Yürüyüş esnasında kan basıncı düzene girer ve mutluluk hormonu salgılanır. Zamanla kalbiniz güçlenir ve daha fazla kan pompalar. Düzenli yürüyüş yapmak kalp hastalıkları riskini yüzde kırk azaltır. Enerjiniz ve hastalıklara karşı bağışıklığınız artar. Bağırsak hareketleriniz düzene girer ve daha iyi uyumanızı sağlar. Ayrıca yapılan araştırmalara göre haftada yirmi yirmi beş kilometre yürüyenler yürümeyenlere göre daha uzun yaşıyor. Uzun lafın kısası, günde yapacağınız otuz dakikalık yürüyüş sağlığınıza sağlık katıyor. Yürüyen merdivenleri, asansörleri bırakıyoruz. Merdivenlerden çıkıyoruz. Havalar ısındı. Artık soğuğu bahane etmeyin. Ya havaların ısındığını daha nasıl belli edebilirim yani? <laughs> Kendinizi yürüyüş yapmaya teşvik edin. İşte her gün gideceğin yerden bir durak önce inip biraz daha uzun yürüyebilirsin. Motive olmak ve birbirinizi gazlamak için yürüyüşleri arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz. Yüksek tempolu müzikler de motive olmak için birebir bizden söylemesi. Sağlıklı günler.